Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün su böreği tadında tavada börek tarifim var. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Böreğin sosu için uygun bir kabın içerisine 6 yemek kaşığı yoğurdu ekliyorum. Üzerine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ve damak zevkimize göre tuzu ekledikten sonra sosu güzelce çırpıp hazır hale getiriyorum. Sosumuz da hazır hale gelmiş oluyor böylelikle. Şimdi böreği hazırlamak için uygun bir tavanın içerisini sıvı yağ ile yağladıktan sonra ilk yufkayı tavaya seriyorum. Ben büyükçe bir tava kullanıyorum. Bu bazlama falan pişirdiğimiz tavalardan kullanıyorum. İlk yufkayı tavaya serdikten sonra gördüğünüz gibi kenar kısımları dışarıda kalıyor. Onları sonra üzerini kapatacağız. Hazırladığımız sostan üzerine böyle kaşık yardımı ile yufkanın üzerine döküyorum ve fırça yardımı ile yufkaya yediriyorum. İkinci yufkayı parçalıyorum. İlk önce ikiye bölüyorum. İkiye böldüğüm yufkanın tekini tekrar ortadan bölüyorum. Gelişigüzel şekilde parçalayın. Tavayı kaplayacak şekilde olması gerekiyor. Daha sonra ikinci kata tekrar sos döküyorum. Sosun üzerine tekrar parçaladığım yufkayı kaplıyorum. Yufkayla kaplıyorum tavaya. Ve üçüncü kata sos dökmüyorum. İç harcı hazırladım ben. Lor peyniri ve maydanoz karışımı. Sizler istediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz böreğinizi. Dilerseniz içerisine kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz ya da patatesli iç harcı ile de hazırlayabilirsiniz. İç harcın tamamını döktükten sonra kaşıkla her yere gelmesini sağlıyorum. Ve son yufkayı parçalıyorum. Yani üçüncü yufkayı. Onu da yine tavaya kaplayacak şekilde güzel şekilde seriyorum. Üzerine sostan döküyorum. Fırça yardımı ile de sosu yufkaya yediriyorum. Ve son kat için de kalan yufka parçalarını diziyorum.
Artık sosun tamamını yufkanın üzerine döküyorum. Hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Tam bir su böreği tadında oluyor. Tavada da pratik şekilde yapabiliyorsunuz. İlk yufkanın kenarlarını, dışarıda kalan kenarlarını kapatıyorum. Böreğin üzerini kapatıyorum. Ve ocağın başını pişirmek için geçiyorum. Ocağın en büyük bölümünde en kısık ateşte böreğimizi pişirmek için bekliyorum. Bir tarafı pişen böreğin diğer tarafını çeviriyorum. İlk başta biraz sıvı yağ eklemiştim. Şimdi diğer tarafını da pişirmek için biraz daha sıvı yağ ekliyorum. Ve bir tarafı pişen böreğin diğer tarafını pişirmek için tavanın içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel şekilde kızardı. Yalnız lütfen dikkat edin, en kısık ateşte olması gerekiyor. Her iki tarafı da pişen böreğimizi soğuduktan sonra artık dilimleyip servise sunmak için hazır hale getiriyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için de abone olduktan sonra bildirim zilinizi açabilirsiniz. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.